Kim derdi ki biz, kim derdi ki biz ayrılacaktık? Kim derdi ki biz, kim derdi ki biz ayrılacağız? Kısmette varmış bize ayrılık. Ne desek boştur, ayrılacağız. Kısmette varmış bize ayrılık. Ne desek boştur, ayrılacağız. Gitmeden seni, gitmeden seni dur bir göreyim. Gitmeden seni, gitmeden seni dur bir göreyim. Karşılaşmayız belki bir daha, son defa olsun göreyim seni. Karşılaşmayız belki bir daha, son defa olsun göreyim seni.